Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Kerem Bürsin'in B M W çekimlerinden gelen müthiş ekiple çok güzel görüntüleri gelmiş oldu ve sizler için paylaşıyoruz. Paylaşımlarımız yine her zamanki gibi gözleri kamaştırıyor. Evet arkadaşlar, B M W çekimlerinden gelen oldukça güzel görüntülerimiz var ki severek izleyeceksiniz. Kerem Bürsin'in, e, ekip arkadaşları, e, oldukça şahane ve eğlenceli görüntülerle her zamanki gibi gözleri kamaştırmaya devam ediyor. Ve mükemmel görüntülerimizin devamı da olacak sizler için. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyoruz. Hanker çiftinden daha da güzel görüntülerimiz olacak ki seve seve izleyeceksiniz. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.